Selamlar herkese, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yeni bir etkinliğimiz var. Hemen ona başlıyoruz. Düello, elbise düellosu diyor. Bu modu hatırladım. Bu da güzel bir moddu. Bakalım bu karakterle ne kadar iş yapacak. Abone olun, yorum atın, like atın abi. Bunu yapmıyorsan dur dur kapat, çık videodan. Çünkü artık hani bayağıdır emek veriyorum. Yüzden fazla videom var kanalımda, bakabilirsiniz. Ama abi izleyip izleyip gidiyorsunuz. Bu bence böyle değildir. Yani bunun biraz da karşılık verilmesi lazım. Bak şimdi şunu aramda kullanayım. Aha, kurşununu harcadı, kurşununu harcadı. Kur... Evet, kurşununu harcadığını gördüm. Eksik olduğunu gördüm orada. Mesela bu da. Rakibin mermilerini sayacaksın abi. Ben şurada açık açık duracağım. Sen nereye gelirsen öteki yere. Bak bu da kurşununu harcadı. Görüyorsun. Kaldı bir kişi. Bakalım onu yiyebilecek miyiz? Gel arama. Bak bu, bunun her kurşunu böyle mi abi? Gel. Ne oluyor lan? Aa, biz de çıkmışız. Ben yine oradayım sanıyorum. Ee? Fake. Ananı sikeyim. Atamadık lan fake'i. Abi bu nasıl bir karakterdir ya? Ben buna üzülmedim. Yemin ederim üzülemedim. Aa, hepsinde biz mi oynuyoruz şimdi? üç kişiyle karşılaşmıştık. Neyse, moral bozmayalım. Yapabi- Ananı. Oğlum bu adam çok iyi oynuyor lan. Ha, kurşunlarını harcadı aslında. Dalmam gerekti ama. Bitirdi, bitirdi, bitirdi. Gir. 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 Oh be. Bu çok iyiydi. Neredeyim ben göremiyorum. Ha, Shelly benim. Evet, güzel, kazandık. Şu anda en çok kupa bizde orada. O lavuğu öldürmesi çok zordu ya. Herhalde birinciler karşılaşıyordu üçüncüde. O yüzden miydi? Bilemiyorum. Niye o beni ikinci karşıma geldi ama çok güzel öldürdüğümü düşünüyorum yani arkadaşlar. Evet. Aklım hep şeye gidiyor. Bak en iyisi şurada beklemek. İstersen ışınlanırsın da. Önüne gelir abi. O piç de saklanıyor büyük ihtimal. Çok küfür ediyorum bu araya. Gel. Gel. Bütün kurşunları harcadın ama şu anda mesafemde değilsin. Menzile girmen lazım.
Ne diyeyim ki burada? Olmadı yani. Gönlümüz buruk. Abi çok sıkıldım ama. Aha bak yine aynı lavuk ya. Bu bizi üzdü. Sen sıktığın yere sıkmaya devam et koçum. Ben şurada perde yapıyorum. Oğlum bu nasıl bir ulti lan? Bu karakter karşısında çok zayıfım. Bir şey diyemem yani. Gel buraya ipne. Yine aynısı mı? Oha lan yine aynısı. Bak kurşunlarını harcadı. Dolsun diye bekliyor çakal. Pustu oraya. Evet oradan güzel çıktık aslında. Şimdi canı da az bunun aslında. Çok güzel oyaladın onu. Dal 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 işte bu be. Yeter oğlum. Boku çıktı bu işin. Lavuk atıyor roketleri uzaktan uzaktan. Al benim gelebileceğim şu bak şu kadar. Bu lavuk kesin pusuyor abi. Ve büyük ihtimalle aha burada. Aga be. Ne diyeyim? Güzeldi ama şimdi değiştirsem mi değiştirmeyeyim ya. Bununla oynayayım abi. Üçlü oynuyoruz, acaba grup dediğimiz için mi öyle oldu onu tam çözemedim abi. üçe üç. Yani herkes karşısında birer rakiple oynuyor. Ben birinci, ikinci, üçüncü. Öyle mi oynayacağım? Bak sen oraya pusarsın. Oh. Bunda ölseydim artık gerçekten üzülürdüm yani. En iyisi burada pusmak. Gel. Gel kuzum. İşte bu. ikide iki yaptık. Hmm, savaş alanında Arap oluyor.
Bak yine o roketli ipne.
Winning!
Az siktir. Buldu bizi. Öldürdük. Öldürdük. Öldürdük abi. Ben dedim kesin bu bizi dağıttı orada ama yakın mesafede av tüfeği olduğu için çoklu vuruyor. Bakıyorum dakikama daha var. Hemen oynuyorum. Videoları kısa tutmamak adına oraya bakıyorum. Onu da söyleyeyim. Konuşamadım çok.
Let's go!
Şimdi bakalım. Gelen rakip yine o roketli lavuk. O yüzden şurada duralım. Bizi görebiliyor mu acaba? O da orada pusuyor. Bak kurşununu harca bir iki tane. Bir, iki tane kurşunum var. Harcadın. Lan yirmi kaldı. Ananı sikeyim, ateşe gittim ya. Bir tane sıksak olacaktı var ya. Kaçırdık üçte üçü. Bari üçte iki yapalım. Bak yine roketli ipne. Ne oluyor bizim arka... Aa. Abi bunun ultisi... Aa bir dakika, bana başka kız vermiş. Böyle yağdırırsa ölürüm ben zaten de mevzuyu anlayamadım. Şimdi bana her oyunda farklı karakter mi veriyor? Ben yine birinci oldu sanıyorum. Bu teke tekmiş abi. Bana farklı farklı karakterler veriyormuş. Birinci, ikinci, üçüncü takımı da seçebiliyormuşsun.
Let's go get him.
Oğlum niye uyandırmadınız beni ya? Üçünü de Shelly yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz ki o lavuklar yapıyor. Seçtim.
Let's do this.
Bakın arkadaşlar, bunu bilmiyordum. Çok özür dilerim. Yani ayıp oldu. Ben yine sanıyorum ki başkalarıyla karşılaşıyoruz da oyun veriyor. E, onu nasıl seçti az önceki? Neyse. El Primo'yu basalım mı? Ya da basmayacağım çünkü şimdi karakterlerden aşırı memnun değilim. Hani biz de şu kızı alalım. Nasıl desem yani oyun boyunca oynayacağım karakteri bulamadım. Clash'ta nasıl bir destede aa dersin bu benim oyun tarzıma en uyan deste, onu on dörtlemek için uğraşırsın. Ortalığı çok fazla zorlaştırmadan. Hani bir tek onlara basarsın. Çok konuştum ama ben de öyle bir şey için bekliyorum. Hadi. Büyük ihtimal buradan gelecek. Aynen. Oğlum yanlışlıkla boşa attım.
Canımız çok az. Azken kazandık. Azken kazandık. Güzel. Evet, ilk maçımız kayıpsız. Şimdi böyle gidelim.
Bling bling.
Gel. Gel gel gel. bir, iki, üç. İşte bu be. İşte bu be. Evet, üç geliyor. Hazır mıyız abi? Şimdi ortalıkta çok çimen yok. O yüzden şurada duracağım. Oğlum bu ne lan? Nasıl vuruyor bu? İlk defa gördüm.
Increíble.
Neyse, bizim avantajımız. Ultimiz bol. Ultimi attım. İşte bu be. Anladım bak, oyunu çözdükçe daha iyi oynuyorum. Bunu zaten fark ediyorsunuzdur. Tekrar oyna demeyeceğim. Bu oyunda şu anda bu video için zirvede bırakacağım abi. İkinciye girince moralim bozulabilir. Çünkü hani geldim yani. O keyfi aldım ve bir şey öğrendim. Bir şey ilerlettim. Benim için bu, bu kadarlık yeterli şu anki video için söylüyorum. Eğer siz de beni izlerken keyif alıyorsanız, eğleniyorsanız like atın. En az iki tane üç tane yorum atın abi. Abone olun. Bak bu kimmiş mesela? Jackie kaya matkabıyla çevresindeki alanı parçalar, yakındaki düşmanlara hasar verir. Süper özelliği de yakınlarındaki düşmanları kendine çekip toza boğmasını sağlar. Denemek lazım, bilemedim çok fazla. Ne diyordum? Kapanış konuşması yapıyordum. Ha, hangisini seç? Bu abi iksir atıyor. Bunu görmüştüm. Bu abi de roket atıyor. İkisi de çok iyi. Ama roketi tutturmak birazcık zor. Aa, dört tane mi şey var acaba? Burada dört tane göz var ya. Ben amcayı seçeceğim. Ha, görebiliyoruz. Savaş alanı roketlerinin dans planı falan filan. Bunu seçtim abi ben. Haydi. Bunu da alalım. Kapanış konuşmamı zaten yaptım. Üstünüze düşenleri biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.